Değerli YKS 2023 tayfa, hepinize merhaba. Günlerdir bekliyoruz ve sonunda ÖSYM YKS 2023 yerleştirme sonuçlarını an itibariyle açıkladı arkadaşlar. Öncelikle sonuçları nereden öğrenebiliriz? ÖSYM sonuç açıklama sisteminden ben yorumlara linkini koyacağım arkadaşlar. Tıklayarak, bilgilerinizi girerek sonuçlarınızı öğrenebilirsiniz. Ama hemen ardında ne var? E-kayıtlar var, üniversite kayıtları var. Bunun için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü uygulamalı anlatımlar, püf noktalar sizlerle olacak arkadaşlar. Ve neyi merak ediyorum? Sizlerin sonucunu merak ediyorum. Sıralamalar yükseldi mi, düştü mü üniversite, bunu merak ediyorum. Yorumlara bunları yazarsanız arkadaşlar sizlerin de sonucunu görmekten gerçekten mutluluk duyacağım. İnşallah güzel sonuçlarla karşılaştınız. İnşallah sonrasında da hatasız şekilde o kayıtlarımızı yapıp burs ve kredi başvuruyla da beraber olacağız ve sonunda siz o üniversitenin kapısından girene kadar sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Artık yolun sonuna geldik. Sonuçlar hazır. Hemen öğrenin ve yorumlara yazın, bekliyorum arkadaşlar.